Mega gençlik var, bizim bir kitle var abi. Onlar sakın beni onları unuttuğumu zannetmesin. Asıl sürpriz onlara abi. Ben aslında onlar için çalışıyorum biliyor musun? Çocuktan gençliğe kadar abi. En değerli onlar. Neden biliyor musun? Gelecek onlarda çünkü. Dın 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 dın. Senin paket mi olacak abi? Tamam, ayarlarız abi. Abi hepiniz yiyecek misiniz?
Evet abi.
<laughs>
Ben sana bereketli geldim abi.
Üç atom, üç karışık. Siz kafanıza göre takılın, ben hemen ayarlıyorum, tamam mı? Evet, o zaman başlasın abi. Son sermayemi yapıyorum abi. Yanlış anlamayın, bunun dilimi yirmi lira abi. Sen de benim abimsin, abimsin. Anam. Anam. Pastırmayı şöyle dışına doğru koyuyoruz, tamam mı? Bak böyle dışına doğru. O zaman daha çok gözüküyor. Tamam mı? Bak işin hileleri bunlar. Bunu herkes bilmez. Bak bak kenara doğru aktı. Görüyor musun abi? Oo. Böyle hileleri bileceksin. Aklımız fikrimiz şeytanlıkta ya. Dın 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 dın. Abisi.